Mucit Anne YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere büyük küçük herkes tarafından çok sevilen ve bir sokak lezzeti de olarak bilinen nohutlu pirinç pilavı tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle 2 su bardağı baldo pirincimi bol suyun içerisinde yıkadıktan sonra bir kabın içerisine aldım. Oda ısısında bulunan suyun içerisinde ıslatıyorum. Hemen üzerine bir miktar tuz ilavesini yapıyorum. Ve 1-2 damla da limon sıkacağım. Limon sıkmamdaki amaç pirinçlerin daha beyaz beyaz olması için. Bunu annemden öğrenmiştim. Sık sık bu şekilde uygularım. Eğer evde limonunuz varsa mutlaka limon suyunun içerisinde pirinçlerinizi ıslatın. Yaklaşık 1 saattir pirinçlerim suyun içerisinde bekliyor. Ben şimdi pilavımı hazırlamaya başlıyorum. Tenceremin içerisine 2 dolu yemek kaşığı tereyağını aldım. Hemen üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı koyacağım. Şu şekilde. İlk defa deneyecek olan arkadaşlarım için ölçülü olarak vermeye çalışıyorum. Bu şekilde yağımın erimesini sağlıyorum. Eriyen yağımı çok fazla pembeleştirmeden hemen süzgeçten geçirmiş olduğum pirincimi ekliyorum. Yaklaşık 1 saat suyun içerisinde bekledi. Süzgecin içerisinden geçirdim. Tamamen nişastasından arınmasını sağladım. Tereyağının içerisinde bu şekilde kavuruyorum. Bir miktar tuz ilavesini yapıyorum. 1,5 su bardağı nohut kullanacağım. Ben buzluktan çıkardım. Dilerseniz konserve olarak da kullanabilirsiniz ya da baştan nohutunuzu haşlayabilirsiniz. Bu şekilde nohut, pirinç ve tereyağını ara ara karıştırarak kavuruyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Buraya kadar izlediğinizi ben de anlamış olurum. Bütün yorumlarınıza tek tek cevap veriyorum. Yorum yazmayı da ihmal etmeyin lütfen. Olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. 2 su bardağı baldo pirinç kullandım. 2 su bardağı pirincin üzerine 3 su bardağı oda ısısında bulunan su ilavesini yapacağım. Şöyle hemen birinci bardağı ekledim.
İkinci bardağımı da ölçüyorum. Yine ikinci bardağımı da boşalttım. Ve son olarak üçüncü bardağımı da ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Kısık ateşte pirinç pilavımı, nohutlu pirinç pilavımın demlenmesini sağlayacağım. Şöyle karıştırıyorum. Kapağını kapatacağım ve kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. Evet, benim pirinç pilavım, nohutlu pirinç pilavım hazırlandı. Şu anda ocağımın altını kapattım. Tenceremin altını. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın şöyle dumanı üzerinde. Hemen üzerine temiz bir havlu kağıt kapatacağım. 5 dakika bu şekilde demlenmesini sağlayacağım. Şöyle hazırlamıştım. Kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapatıyorum. Bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Evet, benim nohutlu pilavım hazırlandı. Mis gibi tereyağı kokulu. Başta da söylemiş olduğum gibi bir sokak lezzetidir. Sadece kendi başına ana öğün olmaya yeter. Özellikle yaz akşamlarında bu pilavı uygulayabilirsiniz. Bakın şöyle pirinçleri tek tek sayılan nefis bir pilav hazırladık. Yaptığım bütün aşamaları tek tek yaparsanız siz de inşallah böyle lezzetli pirinçleri tek tek sayılan bir pilav hazırlarsınız. Mucit Anne YouTube kanalında yine bir tarifin sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaş butonundan pilavı arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.